Merhaba. iki bin on yılından beri Taksim'de yaptığımız anmaları bu yıl koronavirüs salgınının yarattığı koşullar nedeniyle dijital ortama taşımak zorunda kaldık. Konuşmamın başında bu dönemde tüm kıtalarda, tüm ülkelerde salgın nedeniyle yaşamını kaybedenleri de anmak isterim. Nisan yirmi dört bin dokuz yüz on beşte bir önceki yüzyılın başında büyük bir felaket yaşandı. yüz beş yıl önce bugün Ermeni toplumunun önde gelenleri gece yarısı evlerinden alındı. Polis evleri teker teker dolaşıp kapıları çalıyor. Sakin bir şekilde ismini söyledikleri kişinin evde olup olmadığını soruyor. Aradığı kişi evdeyse birkaç soruya cevap vermek üzere kısa bir süre için semt kalak, kısa bir süre için semt karakoluna kadar davet ediyordu. İlk gece iki yüz kırk kişi. Sonraki birkaç gün içerisinde iki bin üç yüz kırk beş kişi Ermeni toplumunun entelektüelleri, mebusları, şairleri, örgütlü siyasetçileri İstanbul'dan sürülmeye başlandı. Bunların yüz yetmiş dördü hiçbir yargılama olmaksızın infaz edildi. yirmi dört Nisan o dönem Osmanlı İmparatorluğu'nda bir buçuk milyonluk Ermeni nüfusun neredeyse tamamen yok olmasıyla sonuçlanacak korkunç sürecin başlangıcıydı. Çoluk çocuk, genç, yaşlı kafilelerle Ermeni halkı Anadolu'nun dört bir bucağından çöllere sürüldü. Çoğunluğu öldürüldü. Kiliseler, okullar harabeye döndü. Mal, mülk el değiştirdi. Telgraflarla din değiştirme talimatları verildi. Hem yaşadıkları yerlerin hem sağ kalanların isimleri, hem yaşadıkları yerlerin hem sağ kalanların isimleri değiştirildi. Çocuklar evlatlık verildi. Bütün bunlar İttihat Terakki'nin devlet aygıtı eliyle ve bütün dünyanın gözleri önünde gerçekleştirildi. Bu coğrafyanın ekonomik, sosyal, kültürel zenginliklerin yaratıcılarından olan koca bir toplum imha edildi. Türk ve Müslüman olmayanlara yönelik baskıyı, asimilasyonu ve fiziksel saldırıları içeren hükümet politikaları korkunç acılara yol açtı. İlerleyen yıllarda bin dokuz yüz on beş ile yüzleşilmedi. Tersine tarihi olaylar çeşitli gerekçelerle inkar edildi. İnkar yüzleşmeyi engelliyor. Yüzleşmenin engellenmesi ise, yüzleşmenin engellenmesi ise tüm toplumda gerçek bir özgürleşmenin önünde en büyük engellerden biri.
Bu yüzleşmenin gerçekleşmesi için uğraşmak Hrant Dink'e, Sevak Balıkçı'ya, Marisa Küçük'e, dünyanın dört bir yanına dağılan, topraklarından uzakta yaşamak zorunda kalan kardeşlerimize olan borcumuzdur. iki bin on yılından beri Taksim'deki anmalara katılmış olan aktivistler, Ermenilere yönelik ırkçılığı, devlet politikalarını yenebilecek ve yüzleşmeyi sağlayacak bir zeminin var olduğunu bize göstermişti. Bu zeminin büyümesi, Türkiye'de yaşayan tüm sıradan insanları özgürleştirecektir. bin dokuz yüz on beşte Ermenilerin maruz bırakıldığı insanlık trajedisini yüreğimizin derinliklerinde duyuyor, o süreçte yaşamını yitirenleri sevgiyle anıyoruz.